Hocam öğle namazının son iki rekatını dört olarak kılmak sünnet dediler. Dört olarak mı yoksa iki artı iki olarak mı kılmamız gerekir hocam?
Son sünnet. Evet, bu da ilk sorulan bir soru. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, bizim nafile namazlar diye bir çalışmamız var. Orada bunların hepsinin kaynaklarını da tek tek yazdım. Ebu Davud'dadır. Bunun kaynağını bulabilirsiniz. Bütün fıkıh kitaplarında var. Ömer Nasuhi Üstadımızın Büyük İslam İlmihalinden başlayın, Mültekal Ebhur'undan, efendim El İhtiyarından, efendim Merginani Hidayesinden hangi kitabı açarsanız efendim Halebi Sagir dediğimiz namazla ilgili en ayrıntılı bilgiler orada bulabilirsiniz. Burada men salla ba'da zuhri diyor. Kim öğle namazından sonra erba diyor. Dört rekat kılarsa. Bunlar teşviktir. Yani sünnetleri şöyle anlamak lazım. Yapıldığında sevap var, yapılmadığında o sevaplardan mahrum kalıyorsun. Günah yazmıyor. Yani sünnetlerin böyle bir e, rahmeti var. Yap, sevap kazan. Mesela akşam namazından sonra evvabin dediğimiz iki, dört, altı rekat. Yaparsın, sevap kazanıyorsun. Yapmadığın zaman o sevaptan mahrum oluyorsun. Günah yazmıyor. İnsanlar hemen diyor ki peki terk ettiğin zaman günah mı? Eğer bunların her biri terk ettin, o sünneti bu sünneti terk ettin, günde yüzlerce binlerce günah yazılırdı o zaman. Sünneti terk ettin diye. Allah farzlardan mesul tutmuş, sünnetleri teşvik etmiş. Yap sevap kazan, yapmasan o sevaptan mahrum oluyor. Biz de ne diyeceğiz? O zaman yapayım ben bunu. Men salle ba'de zuhri diyor. Kim öğleyin son iki rekatını efendim erba'a diyor, dört olarak kılarsa kendime e, e, sallet dehri diyor. Daim namaz kılmış gibidir. Yani yirmi dört saat sürekli namaz kılmış gibi mükafat alır diyor. E sürekli bunu yapan kişi hep sanki ibadetle vaktini geçirmiş gibi oluyor. Bunun kılınışı dört rekat olarak kılınır. Aynen ikindinin sünneti gibi. Salli barik okunur, ayağa kalkılır. Bu bir de yatsı namazında vardır. Men salla ba'del işa kablel vitri diyor. Yatsıdan sonraki o son iki rekatı erba, dört olarak kılarsa kendime ahya leyletel kadri. Kadir gecesini ihya etmiş gibidir diyor hadis-i şerifte. Yani Kadir gecesinin ihya. Hani biliyorsunuz hani Kadir gecesi her gecede gizli ya, değil mi? Yani her geceyi Kadir bil demiş ecdat. E çünkü Kadir gecesi gizlenmiş. Kur'an-ı Kerim içerisinde ismi azam gizlenmiş. Nerede? Kur'an-ı Kerim baştan sona okursan illa onu yakalarsın. Her gecede böyle Kadir gecesi misali son iki rekatı dört olarak aynen ilk rekatı gibi salli barikle ayağa kalkılır. Dört rekat olarak kılınırsa efendim öğlenin son sünneti, yatsının son sünneti. E bunlarda çok büyük mükafatlar alınır. Birinde daim namaz kılmış, birinde Kadir gecesini ihya etmiş. Bunu sürekli kılan da illa otuz altmış beş gece içerisinde Kadir gecesi illa yakalayacak bu.
Ve bu şekilde de Kadir Gecesi'ni ihya etmiş olacaktır. Yani değerlendirmiş olacaktır. Bunlar teşvik edilmiştir. Yapılırsa güzeldir. Yapılması zamanda bir günah yazmıyor, tekrar ediyorum. O büyük mükafatlardan kişi mahrum olmuş oluyor. Onun için biz öncelikle farzlardan mesulüz. Bunları yapalım. Yaptığımız gibi de ibadetlerimizi de arttırmaya çalışalım. Çünkü çok sevaba ihtiyacımız vardır. Peki.